Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber o içine limon koyulan, ay hayır, içine dondurma koyulan o limondan yapacağız. Arkadaşlar ben siz sıkılmayın diye içini soydum da geldim.
Karşılaştırma dosyası var ya. Tarafından.
Daha doğrusu soyuyordum, bir videodaydım ama şöyle içini şey yaptım. Bir şey söyleyeyim, bunun için blender'a gerçekten gerek var mı? Herkes büyük yapıyor, o yüzden onlarınkisine blender'a gerek var. Ama ben mini blender yapacağım. Ay çok ses çıktı. Bir saniye. Bunun pili var mı?
Şimdi burada ben şöyle bir şey yaptım. Şu pricing kısmı, şundan pricing kısmında G1 tarafında bu kadar olmaması.
Bir saniye arkadaşlar. Ne?
Çünkü
Lan. Şöyle olacak herhalde.
hemen bir bakıyorum.
Tamam.
Tamam. Şurası.
Böyle mi acaba? Ben nasıl yerleştireceğim şu an? Hiçbir fikrim yok. O yüzden. Evet çalışıyor.
Tamam.
Benim minik blender. Pek blender'ı da
Burası farklı kısmı.
bir çalışıyor bir duruyor. Bu ne?
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar ben şunu karıştırıp geleceğim. Bunu karıştırdım.
3.3 gibi bir beyanı geliyor.
Şimdi sizlerle arkadaşlar şu kaba koyacağım ben.
Onlar da dediğin gibi non-pricing tarafından
Donduracağız ya. Bu kaba koyacağım.
Orada şeydeki Q4'te şey yapacağım, beyan yapacağım.
Güzel. Öyle istiyor. <laughs> Şaka şaka. Şoko şoko.
Çünkü yani taraf tarafında eksi yok yani.
<laughs> Şimdi bunu ama süzmemiz gerek.
Eksi 20 yok orada.
Süzgeç nerede?
Benim kafamı işte şey karıştırıyor her defasında, o yüzden hani şey yapıyorum.
Burada. Ha ha ha, çok komik.
Minimumu alıyor ya. Minimumda da atıyorum benim beyanım daha azsa ama rakibin fazlaysa o az beyanımı alıyor ya, ya da sizdeki hak ediş fazlaysa oradaki açık işte hep orası benim kafamı karıştırıyor açıkçası.
<laughs> Minik babişler, babylerim.
Tamam.
Bunu ezeceğim şimdi.
Yok şimdi ben güzel bir yapacağım şimdi bugün hızlıca.
Sizin gözünüzün önünde yapayım bir saniye. Bu şeyde A101'den mi neyden mi kabı?
Fatura vesaire bunlar zaten Sadece şeyde ben şey alacağım.
A101'den BİM'den mi öyle bir şeyden aldım.
Kanal bazlı kısmı alacağım. Müşteriden kanal bazlı kısmı alacağım.
İnşallah olur Allah'ım ya. İnşallah inşallah inşallah.
Yani manuel yine.
Bence arkadaşlar ben bir tek limon yapmayayım.
Bakalım
Bir tane limonum var diye biliyorum.
Şuydu.
Ama ben bunu buzluktan aldım ama dolapta da olabilir.
Şimdi burada ben şöyle yaptım aslında.
Ay bir saniye.
Şimdi ben şöyle karşılaştırmayı oluşturdum.
Bunları yesem mi acaba? Ben çok severim limonu bu arada.
Diyor ki şu karşılaştırma kısmındaki Rozmanil'de bu en fazla minimum aldığı tutarlar hak ediş olarak veriyor, değil mi?
Ama tansiyonum falan düşmesin. Şöyle bastıracağım, bastıracağım, bastıracağım. Ama süzgeci yırtacağım.
Tamam. Buraya da benim beyanımı, yani benim hak edişimi ekledim. Fark olarak benim bu çıkıyor. Yani fazla beyanım var burada. Bu fazla beyanların bir kısmı da aslında şeye geçecek. Non-pricing tarafına geçecek. Evet. O yüzden ben burayı düzeltip bu dosyayı düzeltip tekrardan bakmamız lazım.
<laughs>
Ama pricing kısmında burası bir fazla çıkacak.
Hani böyle ağzını sürekli şöyle yapan ablalar var ya.
O yüzden ben bunu önce bir düzelteyim. Düzeltirken zaten lokale bakmadım.
<laughs> Bombastic side eye, come on.
Lokale şöyle lokal tarafında da benim şöyle bir dosyam var. Ben şimdi sizin dosyalarınızı hazırlarken şöyle bir kendi içimde bir hem Rossmann hem il için bir şey hazırlıyorum.
Side eye. <laughs> Bir saniye, bir saniye. Siz limonla bakışım. Limon var mı diye bakacağım.
Hak edişleri, faturaları ve farkları hazırlıyorum. Aynı şekilde lokal için de hazırlıyorum. Large sigortayı hazırlıyorum.
Limon, limon, limon.
Toptan'ı bir ayrı hazırlıyorum.
Limon.
Burada da bizde aslında benim şeyim yok. Hatta müşteri bazlı gidiyorum. Sizden hani şey istiyorum ya. Karşılaştırmadaki şurayı.
Yok arkadaşlar, bulamadım.
Şimdi burayı bir kontrol ederim. Şuradaki minimuma göre benim beyanımda eksik olan şurayı değil mi?
Bir saniye.
Şurası. Tamam.
Arkadaşlar ben çok acıktım.
Tamam. Aynı şekilde şurada
Bir meyve yiyeyim hemen. Açlığımı meyveyle gideren kız. Bombastic. Said I, come on.
Hı hı.
Said I, come on. Obsading, said I. Obsading diyorum. <laughs>
Tamam, ben o zaman hızlıca önce bir şu tarafta müşteri karşılaştırmasını bir yapayım. Öncelik açıkçası bir tarafına vermek istedim.
Ne bunun ne kadar mıydı? Öyle bir şeydi.
Tamam, ben bunları bir hızlıca bakıp döneyim sana, olur mu tekrardan? Önce şu faturaları bir şeye alayım.
Annem dağıtma dedi, ben dağıttım. Her zaman gibi aileyim.
Non-pricing tarafına alayım o manuelleri.
<laughs>
Ondan sonra tekrar orayı bir kontrol edeyim karşılaştırmayı. Şey tarafına da bir yapayım ben.
Bir şey yapacağım şimdi arkadaşlar. Şunu tekrar tabağa koyacağım. Siz 2 dakikalık şuraya gidin canlarım.
Tamam, olur, tamam. Tamamdır o zaman. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
<laughs> Mükemmel.
Kolay gelsin. Sağ ol, sana da bye.
<laughs> Ay. Bunu su ekleyeceğim, öyle ezeceğim.
Sıcak su mu ekleyeyim, soğuk su mu? Bu sıcak. Ya ılık. Ilık. Neyse bence ılık ekleyeyim. Şöyle. Yes. Yalnız çaydanlıkla eklemiştim. Arkadaşlar ben böyle su kalmayınca falan çaydanlıktan içiyorum. Sürekli çünkü biz şey yapıyoruz arkadaşlar. Biz şey yapmayız yani. Ne diyeyim? Nasıl diyeyim? Böyle çeşme suyundan falan yapmıyoruz. Bence oluyor arkadaşlar. Bu da pratik bir kızım. Bakın. Haha. Tam yaptım. Oğlum açlıktan nektarı yiyorum. Yok açlıktan değil. Meyve hastalığından. Evet arkadaşlar, ben de meyve hastalığı. <laughs> Meyve yemezsem mahvolurum. Ha, bakın bakın oluyor işte. Demin şakır şakır aktı. Bence ben bunu bayağı bir sulan... Yok, gerek yok. Şunu keşke birisi şöyle tutsa da ben yapsam. Birazcık daha su ekleyeceğim ya. Bir ısırık daha. Oh. Dişim dondu. Fazla koydum herhalde. <laughs> Yok, fazla koymamışımdır. Ben hiçbir şeyin fazlasını azını koymam. Hep doğru koyarım. O sırada balığıma fazla yemek vererek öldüren ben. Şaka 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 şaka, öyle bir şey yok. Şaka. Gerçekten şaka. Bunu sizi bir güzel karıştırayım blenderımla. Blender.
Çok hijyenik çalışıyorum. <laughs> Şu arasına limon girmiş. Ya ben yiyeceğim için sorun yok. Birisine yapsam eldivenle yaparım zaten. Oh, yarama sıçrıyor yarama. Eldiven takacağım. Elim çok yandı arkadaşlar. Benim sakızım varmış. Yeni öğreniyorum. Gerçekten elim çok yandı şu an. Blow, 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 blow. Soruma bir yok. 10 dakika olmuş. Wow. İlk videom olacak bu benim. Ben sürekli short çekiyorum. Gerçekten video çekmeyi yeni öğrenen ben. Oldu. Dur çalıştı. Ne oluyor ya? Bir güzel karışın şöyle. Karış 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 karış. Şöyle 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 şöyle. <gasps> Ben şeker koymayı unuttum. Malakal ya. Ay bir saniye, emeğim boşa gitti ama ya. Ben bence şöyle. 2,5 tatlı kaşığı koydum arkadaşlar. Bir tadayım. İlk önce karıştırayım, öyle tatacağım. Aslında kendime en özenlisini yapmam gerek ama neyse. Hem şekerli hem tatlı. Çok güzel. Yeah. Güzel. Okey. Okluyorum, okluyorum. Okluyorum, okluyorum. Bakın bu sefer daha az pörsük kaldı. Pörsük ne? Şey kaldı neydi? Daha az kaldı işte şundan daha az kaldı. Ve tamamını doldurdu.
Hem de fazlasıyla şöyle bastırıyorum. Bakın yine bir iki damla geliyor. Vış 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 vış. Ich will not. Ya bunu ne yapacağım? Ama inşallah Migros'ta vardır arkadaşlar. Migros'a gideceğim, öyle alacağım. Normalde bazı insanlar krema falan koyuyorlar. Ben koymuyorum. Bir sorun mu var? Hayırdır. Ben malım. İnsanlar bunun için süt... İnsan ne diyorum? Tamam. İkinci... Hayır hayır hayır. Döktü. Ya bu işi başaramayacağım. Biliyordum. Ağlayacağım yemin ederim ya. Ama zaten bizde süt yok sanırım. Yokmuş. Şaksız. <laughs> Yok, bir şey duymadınız. Duymadınız. Ama süt yoksa nasıl yapacağım ki? Gerçekten sütsüz nasıl yapacağım? Beyaz olmaz ki. Ben beyaz olmasını istiyorum. Sarı olacak. Öf, bana ne ya? Şöyle, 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 şöyle. Ben hep kafama göre yapıyorum. Yani onların yaptığı gibi yapmıyorum. Ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktım hiçbiriniz. Takmıyorum, takmayacağım. Kimsenin yanına bırakmayacağım.
Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran anaya helal olsun. Ama şimdi sana kapak olsun. Şarjım bitti. Ya da belki de biz bittik. Oh my god, E bana ne ya? Canım böyle yapmak istiyor. Böyle yapacağım. Kime ne? Sana ne, sana ne? <laughs> Dönsün dünya. 2021'in TikTok'ta <laughs> şarkısı. Şaka şaka. Şaka yaptım, şaka yaptım. Ay anneme benzedim iyice. Söylenen bir cümleden hemen şarkı yapıyorum. Öyle bir video yok yok. Benim sesim güzel değil. Şarjım bitti. Ya da belki de biz bittik. Ara beni lütfen. Yalnız bir tane çekirdek çıktı. Koskoca limonun içinden bir dene. 7,5, 7,5, 7,5. Bastır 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 bastır. Number number. Gelin bakalım arkadaşlar bunu şunu buzluğun içine koyacağım. Allah Allah Allah. Şarjım bitti. Ya da belki de biz bittik. Ay fame'liğim başladı gene. Of. Ay ay. Elim titriyor. Niye ya? Arkadaşlar 2 saattir şurada bir lokum var. Şu var. 2 saattir gözüm onda. Birazdan yiyeceğim onu. Çok seviyorum. Bunu. Arkadaşlar. Ooo, halıya döküldü. Allah cezanı. Oh. Neyse ben bir şeyler yapıp geliyorum. Üzüldüm ama. Yani şu yerin haline bir bakar mısınız arkadaşlar? Yani bu ne iğrenç ya, ton balığı. Ben bir silip geliyorum orayı. Siz bir şeylerle bakışın artık yani. Yani bir şeylerle bakışın, ne yapayım? Ay ay ay, size demiyorum. Size demiyorum, size sinirlenmedim, sinirlenmedim, sinirlenmedim. Yok, sevmedim. 1, 2, 3, 9, 10. Tamam arkadaşlar, 10'a kadar saydım. Hafif sakinleştim. Tamam. Her şey negatif, <laughs> pozitif, pozitif, pozitif. Pozitif düşünürsen pozitif olur. Güzel düşünürsen güzel olur. Onu unuttum sanmayın. Her şeyi unuturum, meyveleri unutmam. Kardeşim bak şimdi seni açacağım. Kapanmayacaksın, tamam mı? Ben de <laughs> 2 saattir bunu düşünememişim. Dur, karıştırayım bir. Limonun içinden incik cincik ettiğim birazcık daha suyunu çıkartmayı başardım. Arkadaşlar. Şöyle çırpmadım, şekerlemedim. Neyse o da birazcık doğallıyım. Aa, yeni yeni saçlarımı yıkadım ben. Hayır hayır hayır, bu olamaz. 20 dakika olmuş. Wow. Şarjım bitti. Ya da belki de biz bittik. Ara beni lütfen.
Kuşum.
Efendim anne. Tamam arkadaşlar, yaptım.
Bebeğim ben bir
Yaptım arkadaşlar. İnşallah düşmemiştir. <laughs> Neyse sizi çok seviyorum. İkinci partta son halini paylaşacağım. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. O kadar emek gösterdim.
alıp geliyorum kuşum.
Tamam anne. O kadar emek gösterdim. Beğenmezseniz gerçekten çok ayıp olur arkadaşlar. Çok üzülürüm. Ağlarım. Bakın arkadaşlar, mahvettim mutfağı. Şimdi ben bir de buraları toplayacağım. Sizi çok seviyorum. Mucuk. Bye bye.